Sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allahümme iftah bil hayr ve ahtim bil hayr. Allah Celle Celaluhu'nun iyiliği emretme ve kötülüğü nehyetme konusunda seçip görevlendirmiş olduğu muhterem kardeşlerim. Yeni sezonumuza, sohbet sezonumuza başladık. Allah hayırlı mübarek eylesin. Bereketli eylesin. Sizlerin ihtiyacı olan ve kendi nefsimizin aynı zamanda şeyleri bizlere okumayı, öğrenmeyi, bunları sizlere bildirmeyi, anlatmayı nasip eylesin. Anlattıklarımızla hem sizi hem bizi Rabbi Teala faydalandırsın inşallah. Bu sohbetler vesilesiyle bilip de unuttuklarımızı hatırlamayı, yine bilmediklerimizi, öğrendiklerimizi tamamını hayatımıza ihlaslı bir şekilde nakşetmeyi de nasip eylesin. Bugünkü dersimizin konusu aslında daha önce de işlemiş olduğumuz bir konu ama kayıtlara fazla böyle net bir sesle girmediği için bir de buradaki arkadaşlarımızın yarısından fazlası o derste olmadığı için bugün dersi tekrar edeceğiz Allah nasip ederse. Bunu yaklaşık tam iki sene önce anlatmıştık bu dersi. Et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen demiş büyüklerimiz. Tekrar güzeldir velev ki yüz seksen defa da olsa ama hayırlı şeylerin tekrarı tabii ki. Bugünkü dersimizin konusu tevhid. Allah nasip ederse bir sonraki dersimizin konusu şirk. Ondan sonraki dersimizin konusu elfazı efali küfür. Ondan sonra da elfazı küfür olarak devam edecek. Allah nasip ederse. Efali küfür biliyorsunuz insanı küfre götüren işler, haller. Elfazı küfür de insanı küfre götüren sözler. İmanı anlattık. Önceki sezonun sonlarına doğru kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti, imanı anlattık. İşte bu imanın da muhafaza edilebilmesi için tevhidi bilmek şart. Sonra şirki bilmek şart. Sonra da insanı, insanı tevhidi, şirki öğrendikten sonra, imanımızı kemale erdirip yaşamaya başladıktan sonra, bu şekilde yaşamaya başladıktan sonra da hangi haller insanı dinden çıkarır, hangi haller çıkarmaz? Bunları da bilmemiz lazım. Bazen okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkıp gidiyoruz da veya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle memeden sütün çıktığı gibi çıkıyoruz dinden, e, sonra da farkında olmuyoruz. Ve hala bunun farkında değilsek o zaman bunu öğrenmek zorundayız. Evet, bu konuyu o zaman anlatacağız. Bugün tevhidden bahsedeceğiz inşallah. Tevhidi üç e, ana unsurda incelemek uygun görülmüş bazı alimlerce. Biz de bunu yerine getireceğiz. Aksi takdirde çok farklı şekillerde anlatımı da vardır. Elhak hepsi de doğrudur. Ama bir sistem üzerinden biz bunu anlatmaya kalkar isek tevhidin üç ana unsuru var. Bunlardan birincisi uluhiyet, ikincisi rububiyet, üçüncüsü de sıfatlar tevhididir. Hatta biz rububiyet tevhidini öne alalım. Çünkü rububiyette yaratma da vardır. Rububiyet tevhidi, uluhiyet tevhidi ve sıfatlar tevhidi. Neden böyle unsurlara ayırdık? Şundan dolayı kategorileri birbirine çok benzese de farklıdır. Alanları biraz farklıdır. Hitap ettikleri alanları.
Onun için biz bunu unsurlara ayırdık ki uluhiyet tevhidini kabul etmeyen de Müslüman olmaz, öbür ikisini kabul etse bile. Rububiyet tevhidini kabul etmeyen de Müslüman olmaz, öbür ikisini kabul etse bile. Sıfatlar tevhidini kabul edip uluhiyeti, rububiyeti kabul etmeyen de Müslüman olamaz. Hocam ne demek istedin sen şimdi? Yani bizim bu e, inancımızın, bizim bu inancımızın Mekkeli müşriklerin inancından bir farkı olması lazım. Neden? Çünkü Mekkeli müşriklere sorsan diyor Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de, bu yerleri ve gökleri kim yarattı? Ay ve güneşi kim zelil kıldı diye sorsan muhakkak ki Allah derler. Bak Mekkeli müşrikler, bunlara peygamber gönderdi Allah Celle Celaluhu. Ama Allah'ın yaratmasını kabul ediyor. Yani rububiyetinin bir kısmını kabul ediyor.
O zaman onlar da inanıyordu.
Yani o zaman niye Allah bunlara peygamber gönderdi? Çünkü bir kısmına inanıyor olsalar da imanları teşekkül etmemiş ve Allah'ın ve Resulünün istediği gibi iman etmemişlerdi de ondan. O halde bizim Mekkeli müşriklerin imanından bir farkı olma, farkımız olması lazım. Neydi onların imanı? Allah'ın yaratmasına inanıyorlar, yönetmesini kabul etmiyorlar. Yönetmeyi biz kendi kendimize yaparız diyorlar. Bugünkü insanlar da aynı değil mi şimdi? Allah'ın yaratmasını inkar eden var mı hiç? Ateistler, işte şeyler hariç. Tarihte Seneviler ve Dehriler, zamanımızda da ateistler. Onlar da onu bir şey zannediyorlar. Çoğu aslında ateizmin ne olduğunu da bilmiyor. İçinde yüzüyor ama ateizmin ne olduğunu bilmiyor. Müslümanların İslam'ın ne olduğunu tam bilmedikleri. Yani çoğu şey böyle formalite icabı devam ediyor. Demek ki, demek ki buna aynı zamanda deizm de diyoruz. Allah bizi yaratır ama ibadete gerek yoktur. Biz Allah Celle Celaluhu'nun yönetmesini kabul etmiyoruz. Kendi kanunlarımızla biz yönetiliriz demek e, istiyor. Şeyin ana fikri bu. Mekkeli müşriklerin inancının ana fikri budur. Evet. O halde inceleyelim rububiyet tevhidini. Dedik ya rububiyet, uluhiyet ve sıfatlar tevhidi. Tevhid öncelikle ne demek? Birlemek ve bir kabul etmek demektir. Bak, tevhid birlemek ve bir kabul etmek demektir. İfraz da ayırmak demektir. Ayırmak. Tevhid birlemek, ifraz ayırmak demektir. Şimdi madem ifrazın ter, tersi olan tevhidi anlamaya gayret edelim. Kelime manası bu. Istilahtaki manası ise tevhidin Allah Celle Celaluhu'yu efendim sıfatlarında, zatında ve fiillerinde birlemek ve bir bilme inancıdır. Allah Celle Celaluhu'yu fiillerinde, sıfatlarında ve zatında birlemek ve bir bilme inancıdır. Farkındaysanız hep maddeler halinde. İslam dini insanlar anlasınlar diye genelde alimlerin ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ayet-i kerimelerde geçen bazı maddeler vardır. Bu maddeler insanın aklında kalsın için ve ayırt edebilmesi içindir. Yani rububiyet, uluhiyet, sıfatlar dedik değil mi? Gelelim şimdi rububiyet tevhidine. Madem tevhid birlemek ve bir bilmekse ve tevhidin ıstılahi manası da Allah Celle Celaluhu'yu zatında, fiillerinde ve sıfatlarında birlemek ve bir kabul etmekse, gelelim Allah Celle Celaluhu'nun rububiyet tevhidine. Rububiyet tevhidi Allah Celle Celaluhu'nun Rabliğini kabul etmektir. Yani Allah Celle Celaluhu'nun Rablığını kabul etmektir. Rab ne demek? Rab olarak Allah'ı kabul eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurduğu gibi Rab olarak Allah'ı, Allah'tan, din olarak İslam'dan ve peygamber olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı olan Müslümandır. Her müminin bunu aslında günde bir dua olarak da söylemesi lazım. Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, peygamber olarak da Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kabul ettim. Elhamdülillah duasını yaptım. İcmali olarak düşündüğümüz manada Allah'ın bütün emirleri, yasakları ve serbestleriyle birlikte ne yaptım? E, imanımı da tazelemiş oldum bir nevi. Şimdi evet tev, e, rububiyet Allah Celle Celaluhu'nun Rabliğini kabul etmek dediysek Rab ne demektir onu bilmek lazım. Kelimeler çok önemlidir. Biraz önce kategoriler de maddeler de önemlidir, kelimeler de önemlidir. Yani Rab Allah Celle Celaluhu'yu bir, yaratıcı olarak kabul etmek. İki, yarattığı bu kainatı yöneten olarak kabul etmek. Kainatın yönetimi de iki türlüdür biliyorsunuz. Bir, yaratmış olduğu bütün bu kainatın işte güneş sistemlerinin, gezegenlerinin, yıldızların bilmem nelerinin değil mi? Her birisini kusursuz bir şekilde yaratmış mı? Yaratmış. Peki bırakıvermiş mi? Hayır. Bir de program koymuş onlara. Rab aynı zamanda program koyan demektir. Ve koyduğu programa uyulan demek. Şimdi burada Allah Celle Celaluhu e, yöneticiliği iki çeşittir. Birincisi yaratmış olduğu bu kainatı hiç birbirine çarpmadan değil mi? Birbirine bir çarpsa galaksi parçalanır gider. O ona çarpar, o ona çarpar. Her hepsi yörüngesinden çıkar değil mi? Ama mükemmel bir şekilde yaratmış. Bakın nasıl da yönetiyor. Birinci yönetim şekli bu. Cansız varlıklar. Ve bu cansız varlıkların, yani cansız varlıklar derken büyük gezegenler, yıldızlar, onların içerisinde yaşayan canlılar da var tabii. Özellikle dünyanın içinde yaşayan canlıların olduğu gibi. Belki başka yerlerde, başka canlılar da vardır. Orasını Allah bilir, biz bilmeyiz. Yönetimin birincisi budur. İkincisi ise yönetim, koymuş olduğu kanunlarla insanları yöneten demektir. Yöneticilik vasfı aynı zamanda uluhiyet sıfatında, ilahlık vasfında da vardır Allah Celle Celaluhu. Dedik ya birbirinin hem tamamlayan hem birbirine benzeyen manaları var. Rab ve ilah kelimelerinin. Rububiyet Allah'ın Rabliğini kabul etmek, uluhiyet Allah'ın ilahlığını kabul etmek. Evet. Demek ki Rab kelimesi bir, yaratan, tamam kimse itiraz etmiyor. İki, sahip. Öyle ya, Allah bizi yarattıysa bizim sahibimiz Allah. Üç, melik, yöneten. Her iki türlü de yöneten, hem bu kainatı birbirine çarptırmadan, gaza bela yaptırmadan yöneten bütün gezegenleri, yıldızları, galaksileri, hem de koymuş olduğu kanunlarla insanları yöneten olarak da ne yapıyoruz? Karşımıza çıkıyor Rab kelimesi. Ve bu yönetme işi programa bağlıdır. Koymuş olduğu programa da Allah'ın anayasası diyoruz. İki türlüdür. Bir kevnidir, bir de canlı varlıklara hitap eden yönü vardır. Cansız varlıklara hitap eden yönünü anlattık. Galaksiler, yıldızlar falanlar filanlar. Tabii ki e, insanlara dönük yönü de vardır. Bunu da kabul etmesi gerekir. Bir Müslümanın kabul etmesi olmaz. Yani bir insan Allah Celle Celaluhu'nun yaratıcılığını kabul eder, varlığını kabul eder ama yöneticiliğini kabul etmezse deizmin batağına düşmüş demek. Deizm ateizmin bir önceki adımıdır. Allah var ama bize karışmaz mantığıdır. Evet. Şimdi gelelim Allah Celle şey Rab e, kelimesinin rububiyetin e, manalarından bir tanesi de Terbiye eden demektir. Terbiye. Allah Celle Celaluhu aynı zamanda en büyük mürebbidir. Mürebbi terbiye eden demek. Terbiye, terbiye iki çeşittir. Birincisi maddi terbiye, ikincisi manevi terbiyedir. Maddi terbiyeyi bilirsiniz. Bir çocuk önce Allah Celle Celaluhu'nun izniyle baba sulbünden ana rahmine düşer. Lakin bundan önce de bir maddi terbiye vardır. Maddi terbiye burada başlamıyor. Maddi terbiye bir kadın ve erkeğin evlenmesiyle başlar. Nasıl oluyor? Evlendikten sonra bunların yemiş oldukları gıdalar var ya, işte kimisi falanca e, coğrafyadan filanca ağaçtan gelmiş. Kimisi filan filan yerden gelmiş değil mi? Hiç aklımıza gelir mi yani? Yani bir çocuğun e, an, babanın beline düşmesi için ilk önce e, ve annenin beline düşmesi için bir çocuğun e, düşünün belki Amerika'dan gelen bir gıda, Güney Afrika'dan gelen bir gıda, falan yerden gelen bir gıda, bir de e, kendi bahçesinden yemiş olduğu bir gıda değil mi? Veya annesinin. Ve yani bunların birleşimiyle Allah bir e, alaka dediğimiz e, bu meniyi şey yapıyor, oluşturuyor. Alakadan önce meniyi oluşuyor değil mi? İşte bu meni dünyanın envai çeşit yerlerinden gelen topraktan çıkmış gıdalardan meydana geliyor. Bunu niçin anlatıyorum? Maddi terbiyenin başlangıcı burası da ondan. Ondan sonra baba sulbüne, ondan sonra ana rahmine, ikisi birleştikten sonra da Allah'ın izniyle alaka haline geliyor. Kan pıhtısı haline geliyor. Sonra yavaş yavaş şekilleniyor değil mi? Yani ilk efendime söyleyeyim üç ayı bir farklı, sonraki üç ayı bir farklı, üçüncü üç ayı da yani dokuz aylık olasıya kadar bölümü de bir farklı şekilde gelişiyor. Sonra bu çocuk doğdu. Konuşabiliyor mu? Konuşamıyor. Yürüyebiliyor mu? Yürüyemiyor. Yapmış olduğu tek şey acıktığı zaman ağlamak, altı ıslandığı zaman ağlamak. Ama Allah maddi terbiyeyi devam ettiriyor bakın. Ne oluyor? Çocuk zaman geçtikçe yürümeye, konuşmaya, gülmeye, hatta önce gülmeye, uğulamaya değil mi? Sonra konuşmaya, sonra kendini sevdirmeye, sevecenliğe, sonra akıl melekeleri gelişiyor. Annesinin babasının bilmediği bir cep telefonunu alıyor eline çocuk takır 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 ne yapıveriyor böyle? Dolandırıveriyor, anne baba hayret ediyor. Veya bir soru soruyor ki anne baba takılıp kalıyor. Üç yaşında çocuk diyor ya, daha şunun sorduğu soruya bak. Cevap veremedim. Tabii ki. Evet, Allah Celle Celaluhu bu terbiye metodunu ne yapıyor? Devam ettiriyor. Sonra çocuk oluyor. Sonra genç oluyor. Sonra efendim olgunluk çağına eriyor. Sonra ihtiyarlıyor, sonra ölüyor. Tabii herkese bu nasip olmaz. Kimisi çocukken öler, ölür. Kimisi gençken ölür. Kimisi olgunken ölür değil mi? Kimisi de ihtiyarlamış, işi bitmiş. Hatta kimisi, hatta kimisi bitkisel hayata girer, yıllarca ölemez.
Doğmadan ölenler.
Doğma, doğmadan ölenler de var. Ana karnında ölenler de var değil mi? Hatta e, düşük olanlar da var. Yani var oğlu var. Her aşamada Allah Celle Celaluhu manevi terbiye, şey, maddi terbiyeyi devam ettiriyor. Maddi terbiye devam ediyor bakın. Ondan sonra ne oluyor? Maddi terbiye yine devam ediyor. Toprağın altına giriyor. Toprağın altında çürümesi de yine maddi terbiyenin bir devamıdır.
Orada da çürüdükten sonra ahirete gideceğinde yeni bir beden, yeni bir vücut tekrar ne oluyor? Allah'ın emriyle ol deyince oluveriyor, kalkıyorlar. Çekirge sürüleri gibi kalkıyoruz, çekirge sürüsü gibi mahşere gidiyoruz. Bu maddi terbiyeydi. Çok e, yüzeysel anlattık tabii ki. Bir de manevi terbiye var ki Allah Celle Celaluhu'nun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bizlere göndermiş olduğu emirler, yasaklar ve serbestler ve neşv-i nema bulur.
Ay yıldızlar.
Emirler, yasaklar ve serbestler ve neşv-i nema bulur. Büyür, gelişir. Özellikle biz buna manevi terbiyeye Allah Celle Celaluhu'nun ee, şey diyoruz. Ahlak kuralları. Ahlak kurallarına da uyarsa, sadece ibadet etmek yetmiyor ha. Terbiye için sadece inanmak yetmiyor. İbadet etmesi lazım. İbadet etmek de yetmiyor. Ahlak kurallarına da uyması lazım. İbadet kurallarına uyduğu gibi ahlaki kurallara da uyması lazım. O anlatmış olduğumuz sekiz tane büyük kalbi hastalık var ya, işte bu anlatmış olduğumuz sekiz tane büyük kalbi hastalık da insanın manevi terbiyesinde en büyük, en etkili e, duraklardır. O duraklarda da mutlaka duracak, kalbini, bedenini terbiye etmeye devam edecek. Maddi terbiye devam ederken büyüme, gelişme, sonra geri dönüş, ihtiyarlık çağlarında devam ederken manevi terbiyede mutlaka devam etmesi lazım. Devam etmezse olmaz. Allah Celle Celaluhu'nun rububiyetini şimdilik bir bölümünü anlamış olduk. Zaten e, çok fazla detaylara da girmeyeceğiz. Dolayısıyla burada rububiyet konusunu noktalıyoruz. Yani rububiyetle alakalı olarak sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun sorun.
Hocam ben şunu anlamadım.
Hı.
Hani bütün ülkelerden gelip yiyoruz gıda mıda diyorum ya şimdi.
Evet.
O gıda haram olduğu için sen oraya
Yok yok. Onun daha bir de o boyutu var, o ayrı. O manevi terbiye boyutuna giriyor. Anne babanın manevi terbiyesi boyutuna giriyor ama e, her yerden geliyor bu maddi terbiye. Ter He?
O ne demek oluyor? Her yerden gelip yediğimiz ne oluyor?
İşte Allah Celle Celaluhu böyle yoktan var ediyor.
Ha.
Yaratma sıfatı. İşte böyle yoktan var ediyor. Eğer o senin dediğin gibi haram lokmadan mütevellitse o gelen işte meyveler, gıdalar, vitaminler her neyse bunlar e, haram şeyden, lokmadan oluşuyorsa işte o çocuğu terbiye etmekte zorlaşıyor.
İşte ben orayı öğrendim.
Bir babanın veya bir annenin kursağından haram lokma geçiyorsa onun ibadetleri kabul olmuyor. Kabul olmuyor bak. Açık ve net. Ya hocam nereden çıkardın şimdi bunu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir adam düşünün, parantez içinde kelle koltukta savaşıyor. Cihattan cihada koşuyor. Cepheden cepheye koşuyor. Ve en sonunda üstü başı toz toprak içinde Allah'a ellerini kaldırmış, dizlerinin üzerine çökmüş. Ya Rabbi, Ya Rabbi diyor. Söyleyin bakalım bu adamın duası kabul edilir mi? Duada ibadetin özü ya. Söyleyin bakalım bu adamın duası kabul edilir mi? Deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen arkasından cevabını veriyor. Elbette ki kabul edilmez. Çünkü yediği haram, içtiği haram.
Ha.
Yediği haram, içtiği haram olunca terbiye çok zorlaşıyor. Kendi terbiyesi de zorlaşıyor, çocuğunun terbiyesi de zorlaşıyor. Allah korusun.
Allah.
Gelelim ikinci bölümüne. Birinci bölüm rububiyet tevhidi. Allah Celle Celaluhu'nun yaratıcı olduğunu, bizim sahibimiz olduğunu, malikimiz, melikimiz, yöneticimiz olduğunu, Allah Celle Celaluhu'nun program yapan olduğunu, programına mutlak surette uymak zorunda olduğumuzu, ondan sonra Allah Celle Celaluhu'nun terbiye eden olduğunu, terbiyenin iki boyutunun olduğunu, değil mi? Her birisini düşünüyoruz. Böylece Allah Celle Celaluhu'dan Rab olarak kabul ettim dersen, ha, Allah Celle Celaluhu bundan razı olur. Ama bu manaların hiçbirisini bilme, ben Allah'tan Rab olarak razı oldum. Yine kıymet verir Allah Celle Celaluhu. Ama detaylarını bilmiyorsan iman hasıl olmuyor ki.
Allah Allah.
Sahih iman gerçekleşmiyor ki. Detaylarını bu anlattığımız gibi bilmek herkesin üzerine farz demiyor. Ama en azından Rab dediğin zaman bir yaratıcı olduğunu ve yönetici olduğunu kabul etmesi gerekiyor. En azından bunu bilmesi gerekiyor. Evet, gelelim uluhiyetine. Uluhiyeti de Allah Celle Celaluhu'nun ilahlığını kabul etmektir. Kısaca çok açık ve net söylüyorum. Aslında uzun konular bunlar. Çok açık ve net söylüyorum ki uluhiyet de Allah Celle Celaluhu'nun ilahlığını kabul etmek. Niçin ayırdığımızı şimdi daha iyi anlayacağız bakın. Niçin ayırdık? Hem uluhiyeti hem rububiyeti niye ayrı ayrı anlatıyoruz? İlahı ve Rab kelimesini. Şu sebepten dolayı e, ilah kelimesinin de e, böyle toparlanmış, derli toplu, sistem, sistematize edilmiş yedi manası var. Rab kelimesinin de aşağı yukarı aynı. İlah kelimesinin de öyle. Yani ilah, Allah Celle Celaluhu'yu bir ilah olarak kabul eden bir kimse, la ilahe illallah, Allah'ım, Allah'ım senden başka ilah yoktur. Ben senin ilahlığına göre yaşayacağım diye söz veriyor. Bu sözü verirken şu yedi manayı da hatırlaması gerekiyor. Bir, Allah'ım ben ibadeti yalnız ve yalnız sana has kılacağım. İbadeti yalnız ve yalnız sana yapacağım. Ya Rabbi, iki, ben kayıt, şey, emirlerine kayıtsız şartsız itaat edilen tek merci sen olduğunu biliyorum. Senin dışındakilere, senin müsaade ettiklerine de yine elbette ki itaat ederim. Ama onlara kayıtlı ve şartlıdır. Sana kayıtsız ve şartsızdır. Sana olan ibadetim, şey, e, sana olan İtaatim, sana olan itaatim, ikisi aynı manaya geliyor aslında da, sana olan itaatim kayıtsız şartsızdır, hiç sorgulamam. Allah bunu niye emretti ki demeden yapar. Ha, yaptıktan sonra araştırabilirsin hikmetlerini. Yani imanı kemale erdirebilmek için bunlara müsaade var. Ama bir Müslüman ibadeti yaparken, Allah'a itaat ederken Allah Celle Celaluhu emretti diye, sırf Allah Celle Celaluhu emretti diye yapar. Ondan sonra hikmetlerini araştırırsa, işte imanı da tahkike erdirirse o imanın iki kanadıyla uçar da uçar. Şimdi ilah kelimesinin manalarından bir tanesi ibadeti Allah'a has kılmak, bir tanesi kayıtsız şartsız Allah'a itaat etmek, üçüncüsü de kanun koyucu olarak Allah'ı kabul etmektir. Öbür tarafta yönetici olarak dedik ya Rab kelimesinde yönetici olarak Allah'ı kabul etmektir. Burada da kanun koyucu olarak Allah'ı kabul etmek yine Allah Celle Celaluhu'nun yöneticiliğini kabul eder.
Evet, buradaki yöneticilik teşri manada Rab kelimesindeki ikinci bölümün manasında Allah Celle Celaluhu kanun koyucudur. Koymuş olduğu kanunlarla insanları yönetir. Ya Rabbi ben senden başka ilah yoktur derken yalnız ve yalnız senin kanun koyucu olduğunu kabul ediyorum. Senin kanunlarını kabul ediyorum. Ama yani benim şu anda senin kanunlarının hepsini uygulama şansım yok. Niye? Çünkü bizi yönetenler senin emir ve yasaklarına yönetmiyorlar ya Rabbi. Onun için he?
Orada ne olacak hocam? Orada çelişkiye düşüyor işte.
Çelişki yok. Onu açıklıyoruz işte. Çelişki yok.
Bizi yöneten bağlı
Sormak istediğim soru buydu hocam.
Evet.
Yani bizim yönetim sistemimiz nasıl? Biz yani adamın içinde bir sıkıntı oluyor bu devamlı.
Evet.
sıkıntı düşüyor işte.
O, o sıkıntıyı şöyle açalım. Ya Rabbi sen beni senin kanunlarına yönetilen bir memlekete yaratmadın. Ben de senin bir kulunum. Senin kanunlarınla yönetilmek istiyorum. Elimden geldiği kadar da senin kanunlarını uyguluyorum hayatıma. Ama iş içtimai, yani devletle ilgili, toplumla ilgili konulara geldiği zaman senin kanunlarına yönetilmiyorum ama senin kanunlarına yönetileceğim zamanı da özlemle bekliyorum. Ben bunu istemeyerek yapıyorum yani. Ben bunu istemeyerek yapıyorum ama senin kanunlarınla yönetileceğim zamanı da özlemle, hasretle bekliyorum ama özlemle, hasretle beklerken oturduğum yerde hımbıl hımbıl beklemiyorum.
Mecbur alıyor.
Ne yapacağım? Allah'ın dinini yaymak için elimden geleni yapacağım.
Cihat ediyor.
Allah'ın sevgisini insanların kalbine nakşetmek için, insanların kalbini fethetmek için elimden geleni yapacağım. yapacağım. Cihadı hayatıma düstur edineceğim. Gece gündüz senin dinini anlamaya ve anlatmaya gayret edeceğim. Bu şekilde senin kanunların geleceği günü de özlemle bekliyorum. Ya Rabbi şimdilik ben bunu kerhen kabul ediyorum dediğimiz zaman e, imanın hiçbir sıkıntısı yok. Yani hiçbir sakıncası yok. Hiçbir sakıncası yok derken boş beklememek şartıyla. Boş beklememek şart. Anlaşılıyor değil mi? Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu'nun kanunlarını özlemle bekleyeceğiz. İşte bu özlemle bekleme esnasında da gereken üzerimize düşen vazifeleri de yerine getireceğiz. Allah'ın kanunlarını insanlara anlatacağız. Çünkü insanların, inanın Müslümanların bile bakın, Müslümanların bile nereden baksan yüzde sekseni Allah'ın kanunlarını bilmiyor. İşte niye istesin? Çünkü adam kötü zannediyor.
Elhamdülillah ben Müslümanım diyor, ben layığım diyor.
Heh.
Ya bu
O olmaz işte. Yani bir kalpte iki, ha, bir kalpte iki iman olmaz.
Ebu Cehil gibi oluyor değil mi?
Bir kalpte iki inanç olmaz. Bir insan ya Müslümandır ya laiktir. Bir Müslüman ya Müslümandır ya da şey e, bir Müslüman hem Müslüman hem laik olamaz, hem Müslüman hem demokrat olamaz, hem Müslüman hem cumhuriyetçi olamaz. Sadece Müslümandır. Diğerlerinin hepsi Allah Celle Celaluhu'nun kanunlarına e, zıttır. Allah'ın kanunlarına zıt olan her şey Allah'a zıttır. Evet, mesele budur. Yani ilahlık meselesinde işte hayatımıza bakın nasıl yansıyor. La ilahe illallah derken manasını bilmesek, Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur derken ilahın manasını bilmesek, kuru kuruya la ilahe illallah desek, ondan sonra gitsek la ilahe illallah'ın tersine yaşasak olur mu? Olmaz. İşte insanlara biz bu güzellikleri anlatmakla mükellefiz. Biz bu güzellikleri insanlara anlatmadığımız zaman insanlar bu güzelliklerden uzak bir haber yaşayacaklar. Şimdi sizin üzerinize öyle bir yük yükledik ki, hocam niye yükledik? Sen de anlatmazsan şimdi vebaldesin.
Evet.
Tabi detaylarını aynen bizim anlattığımız gibi, bizim de hocalarımızın anlattığı gibi anlatamıyoruz zaten. Dolayısıyla aynen bizim anlattığımız gibi anlatamayabilirsiniz. Ama en azından tanıştırabilirsiniz. Değil mi? En azından sorularına cevap vermemiz için bizle diyalog kurdurabilirsiniz. Yani bunlar olabilir. Ama bunun için de e, oturup beklemek yetmiyor. Allah'ın nizamının geleceği günü çalışarak sabırla beklemek gerek. Çalışarak sabırla beklemek gerekir. Evet, ilahın üçüncü manası kanun koyucu, dördüncü manası da en çok sevilen, her şeyden fazla sevilmesi gereken Allah Celle Celaluhu. Sevmeden hiçbir şey olmaz. İnsan sevdiğinin emir ve yasaklarına uyar. Sevmediğinin emir yasaklarına uyuyorsa biraz önce söylediğimiz kerhendir. Gücü yetmediğinden dolayı. Ama insan sevdiğinin emir ve yasaklarını gönülden uyar. Severek uyar. Uydukça sever, sevdikçe uyar. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, Allah'tan başkalarını Allah'a ortak koşanlar Allah'ı severcesine onları severler diyor. Halbuki diyor müminlerin Allah'ı sevmesi daha şiddetlidir. Eşeddü hubben lillah. Müminlerin Allah'ı sevmesi daha şiddetlidir diyor Allah Celle Celaluhu.
Hocam hadisi bir daha söyler misin?
Ayet-i kerime.
Ayet yani.
Şey e, Bakara yüz altmış beş.
Ne diyor? Bir daha tekrar söyle.
İnsanlardan, insanlardan Allah'a ortak koştuklarını Allah'ı severcesine sevenler vardır. Allah'ı da seviyorlar. Çünkü ortak koşmuş olmaz ya değilse. O zaman ateist olur Allah'ı sevmesi kabul etmese. İnsanlardan Allah'a ortak koştukları nit endat olarak geçiyor şeyde ayet-i kerimede.
Şimdi insanlardan ortak.
Allah'ı severcesine seven, şey, Allah'ı severcesine sevenler vardır. Fakat Müslümanların Allah'ı sevmesi çok daha şiddetlidir.
Bunlar kim oluyor o? O yok ana Müslüman al.
Allah'a şirk koşanlar, müşrikler. Ha, muvahhid Müslümanlar. O ikinci bölümdeki Allah'ı e, işte onların Allah'ı sevmesi, müminlerin Allah'ı sevmesi ondan daha şiddetlidir diyor. Onların sevgisinden daha şiddetli.
Buradaki şeyhler veya peygamberler, ne bileyim işte alimler, bunlar mı kastediyor ayet-i kerimede?
Hayır, bütün Müslümanlar. Allah'ı seven bütün Müslümanlar. Allah'ı seven, Allah'ın kanunlarına severek uyan bütün Müslümanları kastediyor. Ama başta tabii peygamberler, sonra e, sahabe-i kiram Efendimiz eğer bizim ümmetimizi örnek verecek olursak, daha sonra sah sahabe tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehid imamlar, Allah'ın büyük e, kulları, yani büyük kulları derken Allah dostları, büyük büyük alimler, her birisi kademeli olarak bu eşeddü hubben lillah'in içine girer.
Burada hani önce önce e, bunlar peygamberleri seveceksin ama Allah'ı onlardan daha çok seveceksin.
Tabii.
Değil mi?
Allah'ı da Resulü de seveceksin. Allah'ı da Resulü de kendi nefsinden daha fazla seveceksin ama en çok Allah'ı seveceksin.
En çok Allah'ı seveceksin.
Aynen.
Ama o sevgiyi bilemiyoruz işte. O sevgi
O sevgiyi bilemiyorsak şu duayı yapacağız. Diyeceğiz ki Ya Rabbi ben seni seviyorum. Seni sevenleri de seviyorum, seni sevdiklerini de seviyorum. Ama ben senin sevgini şu kalbimde böyle e, kalp Sürekli kalıptan kalıba giriyor ya.
burada
Ben senin bu sevgini şu kalbimde ayarlayamıyorum. Ondan sonra işte Elmalılı Hamdi Yazır Hazretleri'nin müthiş bir şeyi var. E, sohbetlere girizgahı var ya böyle. Bu sohbetlere girizgahında sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini.
Evet.
Bak, sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini. Yani e, zemmettiklerini, kınadıklarını, kabul etmediklerini de bize yerdir diyor. Tamam mı? Onun için bu şekilde dua edip Ya Rabbi ben seni her şeyden çok seviyorum ama kalplerde kalıptan kalıba giriyor. Bunu kendi kalbimde ayarlayamıyorum. Ne olur kendi kalbimde senin sevgini ayarla diye de Allah'a dua etmek gerek. Çok hassas bir konu.
Evet, çok hassas ama.
Çok hassas bir konu. Dördüncü manası ilah kelimesinin, uluhiyetin dördüncü manası sevgidir. Sevmek manalardan birisi de bu. Her şeyden fazla Allah'ın rızasını gözetmek. Bu yedinci mana. Altıncı mana yalnız ve yalnız Allah'tan istemek. Duayı yalnız ve yalnız Allah'tan Allah'a yapmak. Beşinci mana da en çok Allah'a tazim etmek. Yani en çok Allah'a saygı duymak. Mukaddesatın ilk başında Allah Celle Celaluhu'yu kabul etmek. İslam'da mukaddes değerler vardır ya, ilk önce Allah Celle Celaluhu. Sonra peygamber, işte e, aklınıza ne geliyorsa ondan sonra işte e, kitaptır, Kabe'dir, efendime söyleyeyim camilerdir, hocalardır, alimlerdir, anadır, babadır, değil mi? Aklınıza ne gelirse her birisi de bunların içindedir. Demek ki birinci mana ibadeti yalnız ve yalnız Allah'a has kılmak. İkinci mana emirlerine ve yasaklarına kayıtsız şartsız yalnız ve yalnız Allah'a itaat etmek. Allah'ın müsaade et, emrine itaat etmemize müsaade ettiklerine de itaat etmek. Üçüncü mana kanun koyucu olarak Allah'ı kabul etmek. Dördüncü mana her şeyden fazla Allah'ı sevmek. Beşinci mana her şeyden fazla en çok Allah'a saygı göstermek ama Allah'ın saygı göstermesini emrettiklerine de saygı göstermek. Değil mi? Bunları da unutmamak lazım. Altıncı mana yalnız ve yalnız Allah'tan istemek. Bakın, yalnız ve yalnız Allah'tan istemek. Yalnız ve yalnız Allah'a dua etmek. Aslında bunu biraz şirk konusunda da anlatmamız gerekiyor bu konuyu. Biraz şirk konusunda da. Neden? Çünkü sen Allah Celle Celaluhu seni her şeye muhtaç yaratmış. İlk başta kendini, sonra her şeye. Değil mi? Yani bir terzilik işin olursa mecbur terziden yardım isteyeceksin yani. Allah'ım bana pantolon ver diyeceksin. Terziye de şunu bir dikiver diyeceksin. Yani bu iş böyle. Dolayısıyla başkalarından bir şey istediğin zaman Allah'a şirk koşmuş olmuyorsun. Ama başkalarından istediğin şeyi, mesela hocandan ilim istedin. Şeyhinden himmet istedin mesela. Değil mi? Bunların her birisi caiz mi? Şer'i ölçüler içerisinde caiz.
Şer'i ölçüler.
Ama ama şer'i ölçüsü de şu işte. Şer'i ölçüsü gayet açık ve nettir. Sen hocandan ilim istediğin zaman o ilmi hocandan bilirsen şirk, Allah'tan bilirsen ilimdir, fazilettir, ibadettir.
Peki peygamberi araya koyarsak o da mı öyle?
Tabii aynı. Aynı. Zaten dünyada vesilesiz hiçbir şey yok. Allah Celle Celaluhu sana vereceği her şeye mutlaka bir tane vesile yaratmıştır. Dünyaya gelmeye anne babayı vesile kılmıştır.
Evet.
Değil mi?
İlim öğrenmeye hocayı vesile kılmıştır. Ahlakını kemale erdirmeye şeyhini vesile kılmıştır. Pantolon diktirmeye terziyi, tıraş olmaya berber vesile kılmıştır yani. Allah Celle Celaluhu'nun vesilesiz yarattığı hiçbir şey yok. Kimisi, kimileri vesileyi, aracıları inkar ediveriyor da şöyle, şöyle hakikate bir baktığın zaman vesilesiz hiçbir şey yok.
Ama bunu, bunu
Yalnız, yalnız şunu unutmayın.
Sen bardak açmayın.
Hiçbir zaman şunu unutmayın. Kiraz ağacına varıp da kirazı kopardığın zaman sağ ol kiraz ağaç sana teşekkür ederim densen sana odun derler. Çünkü kirazı veren kiraz ağacı değil Allah.
işte tevhidciler onu şey yapmıyor.
Mesele budur işte, bunu bilmek gerekiyor.
Tevhidciler böyle peygambere bilmem ne işte bizim sizin söylediğiniz gibi e, anlatmıyorlar işte.
Onlar tevhidci değil abi. Onlar işi
İşitmiyor.
Her neyse, evet, maalesef böyle yanlışlar var bazı gruplarda. İşte bu yanlışlara düşmemek için bunları anlatıyoruz ki yarın ileride sıkıntı çekmeyelim. Önümüzdeki derste de Allah nasip ederse ulu şey e, tevhid e, konusunun ikinci bölümü olan, yani ikinci bölümü değil, üç e, ana unsur dedik ya, uluhiyetle rububiyeti anlattık. Önümüzdeki dersimizde de sıfatlar tevhidini inşallah Teala özetle anlattıktan sonra öbür haftada Allah nasip ederse şirk konusunu işleyeceğiz. İtikatla ilgili konumuz burada
Abi bura tamam. Çay olmayan yok.
hitama ermiştir.